Çocuklar, oyuncakların canı sıkılmış. Onları alıp parka götürelim mi? Ya da daha iyi bir fikrim var. Pikniğe gidelim. Hemen arabamızı alıp geliyorum. İşte koskocaman piknik eşyalarının olduğu bir araba. Bütün bebeklerimizi şimdi arabaya koyacağız ve onları pikniğe götüreceğiz. Benimle pikniğe kimler geliyor çocuklar? Size çok güzel yiyecekler hazırladım. Ay, işte Polly Pocket'lar geliyormuş. Ve Niloya da geliyor. Gel bakalım Niloya. Sen de demek pikniğe gelmek istiyorsun. Kim gelmek istiyor? Ben de geleceğim pikniğe. Maşa da geliyormuş arkadaşlar. Ve LOL bebek de geliyor galiba. Hadi gel sen de LOL bebek. Bakar mısınız? Bütün bebeklerimiz doldu. Başka kim geliyor çocuklar? Hadi arabamız kalkıyor. Pikniğe gelmek isteyen bebek var mı? Aa, Cry Baby de gelmek istiyor. Ben de geleceğim. Pikniğe gitmek istiyorum. Herkes hazırsa araba yola çıkıyor. Arkadaşlar, bütün bebeklerimiz de pikniğe gelmek için çok sabırsızlandılar. Bakalım burada nelerimiz varmış. <gasps> Ne kadar çok yiyecek var burada. Hadi alalım bunları arkadaşlar. Oo, sütler, pastalar, patates kızartmaları, neler neler var. Bakın arkadaşlar, böyle ekmeğimiz var, sütümüz var, sonra yumurtamız var, çayımız var, pastamız var, sütümüz var. Wow, çok fazla yiyecek var burada. Hadi gelin çocuklar. Ya çok acıkmıştım. Çok teşekkür ederim. <gasps> Neler var burada? Şu pastadan yemek istiyorum. Nom, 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 nom. Cry Baby, hadi sen de gel, acıkmışındır. Ay, ben de çok acıktım. Ben patates kızartması yemek istiyorum. Tamam o zaman sen patates kızartmasını ye. LOL bebek, hadi gel, ne bekliyorsun? Ay çok acıktım ya. Neler varmış? Ay çörek bile varmış. Ben çörek yemek istiyorum. Ham, nam, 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 nam. Ve Polly Pocket, sen de gel. Ya çok teşekkür ederim. Çok güzel şeyler hazırlamışsın. Ama ben buradan kaymak istiyorum. Karnım hiç aç değil. Niloya, sen de acıktın mı? Hı hı. Gerçekten karnım zil çalıyor. O zaman hadi gel bakalım. Ne yemek istersin Niloya? Aslında bir tane pasta yiyebilirim. O zaman sana çok güzel bir pasta verelim. Hangi pastayı versek? İşte bu. Bu sana göre bir pasta, çok güzel. Aa, Maşa burasını ısırmış. Yaramaz Maşa. Al bakalım Niloya sen de.
Ya çilekli süt yok mu? Ben çilekli süt içmek istiyorum. Çilekli süt. Buralarda çilekli süt olması lazımdı. İşte galiba bu çilekli süt. Evet, bu çilekli sütmüş. Al Maşacığım, bunu sen iç. Nom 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 nom. Çilekli süte bayılıyorum. Çok güzel. Videomuz burada bitti. Diğer videolarımız için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.